Evet sevgili dostlar, Hazreti Osman Peygamber aleyhissalatü vesselamın vefatından sonra da imanın insanı nasıl olacaksa öyle oluyor. Duruşunu, takvasını vardığı mekanda yerine getiriyor ve gerçekten de imanın insanını, insanı olmasını her zaman ve her mekanda ispat ediyor. Hazreti Ebubekir'in hilafet yıllarında Hazreti Osman dostlar iki buçuk yıl sürer Hazreti Ebubekir'in hilafet dönemi. O dönem zarfınca Hazreti Osman devletin sırdaşıdır, katibidir, devletin genel sekreteridir. Ne zaman Hazreti Ebubekir önemli bir şey istişare etse yanında olan insanlardan bir tanesidir Hazreti Osman. Ama Hazreti Osman'ı Ebubekir döneminde öne çıkaran bir olay var dostlar. Yine o da malıyla yapmış olduğu cömertliktir. Aynen Tebuk Savaşı'nda yaptığı gibi. Hazreti Ebubekir'in hilafetinin son yıllarıdır. Medine'de müthiş bir kıtlık vardır. İnsanlar yiyecek ekmek bulamayacak duruma gelmişlerdir. Ama o günlerde Hazreti Osman'ın bin deve yüklü gıda maddeleriyle donanımlı kervanı Medine'ye gelecektir. İnsanlar dört gözle o kervanı beklemektedirler. Hazreti Osman ise o kervanı bir yere satmıştır. Ama kimsenin bundan haberi yoktur. Kervan Medine'ye gelir gelmez tüccarlar Hazreti Osman'ın evin, evine gelmeye başlarlar akın akın. Ey Osman bunu bize sat, ey Osman şunu şu fiyata bize sat diye Hazreti Osman'la pazarlığa girişirler. Hazreti Osman der ki satalım. Ne kadar veriyorsunuz? Diyor ki bir tüccar on dirheme aldığını on iki dirheme bana sat. Yani sana yüzde yirmi kar. Hazreti Osman diyor ki bana birisi daha fazla fiyat verdi. Bu sefer başka bir tüccar diyor on dirheme aldığını on dört dirheme bana sat. Yüzde kırk kar vereyim sana. Hayır diyor. Bana bir kapı daha fazlasını verdi. Bu sefer başka biri o halde on dirheme aldığını on beş dirheme sat. Yüzde elli sana kar. Hayır diyor. Vallahi bana bir kapı daha fazlasını verdi. Tüccarlar kızıyorlar. Hatta bir ikisi Osman'a diyor ki sen pazarlığı kızıştırmak için böyle diyorsun. İşte biz Medine'nin tüccarlarıyız. Bizden başka kim bu miktarı verebilir? Ben öyle bir kapı buldum ki diyor Hazreti Osman. Bir dirheme on dirhem veriyor. Verebiliyorsanız size satayım. Veremiyorsanız beni mazur görün. Tüccarlar merak ediyor. Kim o kapı?
Zat-ı Zülcelal'in kapısı. Cenab-ı Hakk'ın kapısı. Bire on veren, bire yetmiş veren, bire yedi yüz veren o kapı. Ben o kapıya sattım. Ey tüccarlar topluluğu, kalkın ve beni mazur görün. Vallahi gelen kervanın tamamını, üstlerindeki gıda maddelerinin hepsiyle ben Allah yolunda infak ettim. İşte Tebuk'ta yaptığı infağı orada ikiledi Osman. Adeta Allah Resulü duymadık ama onu tahminde de bir beis yok. Kabrinden ellerini açarak Osman'a dua etmiştir. Allahümme agfirli Osman ma kaddem ve ma ahar. Ya Rabbi, Osman'ın öncesinde ve sonrasında yaptığı ve yapacağı her şeyini affet. Ma darra Osman ma faale ba'de zalik. Osman'a bugünden sonra hiçbir sorumluluk yoktur. Çünkü o kefaretini, günahlarının kefaretini, iskatini hayatında ödemiştir. Ölümünden sonraya bırakmamıştır. Ve Ebu Bekir Osman'dan razı olarak ayrıldı yanından. Daha sonra gelen halife Hazreti Ömer on buçuk yıl sürecek bir hilafetin başına geçecek. Osman bu on buçuk yıllık dönem zarfında nerede dostlar? Yine Ömer'in arkasında. Hazreti Ali ile beraber Ömer'in Ömer'in en fazla danıştığı, istifade ettiği, fikirlerine başvurduğu iki insandan bir tanesi. Ve Ömer de ondan razı olarak ölüm döşeğinde dostlar. Hatırlayın, İranlı köle Firuz Hazreti Ömer'e suikast düzenlemiş, mescitte Ömer'i hançerleyerek yatağa mahkum etmişti. Hazreti Ömer vefata doğru yürürken sahabenin ileri gelenleri Ömer'in yanına geliyor ve diyorlar ki ey Allah Resulü'nün halifesinin halifesi, ey emir el müminin, bize yeniden birini ata, kendinden sonra halifeyi belirle, öyle git, bizi sahipsiz bırakma der. Hazreti Ömer bu işe soğuk bakar dostlar. Hatta der ki ben size sizin yükünüzü hayattayken taşıdığım gibi ölümden sonra da mı taşıyayım? Hayırdır, ben size halifeyi belirlemem. Gidin kendiniz belirleyin. Ama ısrarlar çoğalır, ısrarlar çoğalır. O arada sahabeden Muğire İbni Şube de gelir, Hazreti Ömer'e der ki ey emir el müminin, sana bir teklifim var. Kendinden sonra oğlun Abdullah'ı halife olarak tayin et.
Ömer hiddetlenir ve der ki ey Muğire, eğer bu hayırlı bir iş ise biz zaten buna erdik. Eğer bu şerli ve zor bir işse bir evden bir kurban yeter. Asla ben bu evden ikinci bir kurban vermem. Bu ne demek dostlar? Çok önemli bir mesajdır bu. İmamet ile saltanatın arasındaki en önemli fark budur. İmamet devlet başkanlığını bir sorumluluk olarak anlar. Saltanat devlet başkanlığını bir fırsat olarak anlar. İmamet devlet başkanlığına hiçbir zaman gönüllü olarak talip olmaz. Saltanat devlet başkanlığını elde etmek için kan döker. İşte imametin makamında oturan Hazreti Ömer diyor ki hayır, bir evden bir kurban yeter. O halde ey Ömer bize bir yol, bize bir yöntem çiz. Hazreti Ömer diyor ki o zaman size Allah Resulü hayatta iken razı olduğu altı insanı seçiyorum. O altı insan kendi aralarında birini halife olarak seçsin. Kim o altı insan dostlar? Ali, Osman, Zübeyir İbni Avvam, Talha İbni Ubeydullah, Sa'd bin Ebi Vakkas, Abdurrahman İbni Avf. Cennetle müjdelenen altı sahabi. Aslında on sahabiydi değil mi? Aşere-i Mübeşşere. Onlardan iki tanesi vefat etmişti. Hazreti Ebubekir ve Ebu Ubeyde İbni Cerrah. Hazreti Ömer ise ölüm döşeğinde. Geriye yedi kalıyor. Peki Hazreti Ömer niçin yedisini değil de altısını seçti? O biri kim? Kim biliyor musunuz dostlar? Said İbni Zeyd. Kim bu? Hazreti Ömer'in amcasının oğlu. Ve eniştesi, ablasının kocası, Fatıma'nın kocası. Hani ilk Müslüman olduğu zaman evine varıp Kur'an ayetleriyle tanıştığı o evin sahibi Said İbni Zeyd. Niye seçmedi onu? O da akrabam. Bir evden bir kurban yeter. O da girmeyecek bu işe. Hassasiyeti görüyor musunuz dostlar? İmamet böyle bir hassasiyet insana kazandırır işte. Ve Hazreti Ömer der ki o zaman bana böyle bir yetkiyi verdiniz, benim sözlerimi de yerine getireceksiniz. Nedir o sözler? Siz ey altı kişi bugünden sonra Hazreti Ayşe'nin evinde toplanacaksınız. Üç gün zarfında yeni halifeyi seçeceksiniz. Sakın ha bu üç günü dördüncü gününe çevirmeyin. Dördüncü gün yapmayın. Yani üç günün sonunda bu işi bitirin.
Ve sahabeden Ebu Talha el-Ensari'yi çağırır. Bu zat dostlar Ensar'ın Ömer'i diye bilinir. Aynen Hazreti Ömer'in ahlakına sahip bir insandır. Ömer nasılsa Talha da öyledir. Hiddetli, söyleneni yerine getiren, cesaretli ve korkmaz birisi. Ebu Talha'ya der ki Hazreti Ömer, bu altı kişiyi ben seçtim. Sen Ensar'dan elli kişi seçeceksin. elli tane savaşçı, bu altı kişinin istişare edeceği evin önünde nöbet tutacaksın. Eğer bu altı kişiden beşi bir isim üzerinde birleşir, biri muhalefet ederse o birin başını uçuracaksın. Dördü bir isim üzerinde birleşir, ikisi muhalefet ederse o ikisinin başını uçuracaksın. Üçü bir isimde birleşir, üçü de bir isimde birleşirse Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, onun reyine başvurun. O hangi tarafı seçerse o tarafın adayı halife olsun. Olur ki Abdullah İbni Ömer benim oğlum diye görüşü kabul edilmezse o zaman bakın Abdurrahman İbni Avf hangi taraftaysa o taraftaki insanın adayını seçin. Tanzimi görüyor musunuz dostlar? Nizama bakın. Çünkü Ömer en büyük nizam olan İslam'ın aşığıdır. Ama gel gör ki bugünün insanları, bugünün Müslümanları, bizler nizam ve intizamdan gayri yaşıyoruz. Bizler öyle bir medeniyetin ve öyle bir mirasın insanları olarak onlardan günümüze bu nizamı ve intizamı taşıyamadık. Allah o nizam ve intizamı yeniden nasip etsin bu ümmete inşallah. Ne oldu dostlar? Hazreti Ömer vefat etti. Ve insanlar bu istişare heyetinin belirleyeceği halifeyi beklemeye başladılar. Ebu, El, Ebu Talha el-Ensari elli savaşçı ile bu altı insana dedi ki haydi girin Ayşe'nin evine ve orada halifeyi belirleyin. Abdurrahman İbni Avf o gün Ebu Talha'nın bu emrine uyarak halifeyi seçmek için Ayşe'nin, Ayşe validemizin evine girdiler. O gün istişare heyetinden bir eksik vardır. Talha İbni Ubeydullah Medine'de değildir. Dolayısıyla beş kişi halifeyi seçmek için Hazreti Ayşe'nin evinde toplandılar. Abdurrahman İbni Avf dedi ki gönüllü olarak bu işten çekilmek isteyen var mı? Kim ben halife adayı değilim deyip bu işten çekilecek? Hiç kimseden ses çıkmadı. Abdurrahman İbni Avf dedi ki ben çekiliyorum. Ben halife olmamak üzere çekiliyorum ve çekildi.
Ondan sonra bir daha tekrar etti soruyu. Var mı başka çekilmek isteyen? Yine ses yok. Bu sefer Abdurrahman İbni Avf dedi ki ey Sa'd İbni Ebi Vakkas, amcasının oğlu, sen de çekil. Benim amcamın oğlu, ben onu da çeki, çekiyorum bu işten. Geriye kim kaldı dostlar? Hazreti Ali, Hazreti Osman ve Zübeyir İbni Avvam. Bu üçü kaldı. Abdurrahman İbni Avf ondan sonra Medine'nin sokaklarına düştü. Tek tek insanlara sordu. Üçüncü halife olarak kimi seçmek istersiniz? Baktı ki insanların reyi, oyu, görüşü iki insanın üzerinde. Ya Hazreti Ali ya Hazreti Osman. Üçüncü bir isim yok. Kimisi Hazreti Ali istiyor, kimisi Hazreti Osman'ı istiyor. Yeniden geldi eve Abdurrahman İbni Avf. Topladı yeniden istişare üyelerini ve tek tek yanına çağırdı. Ali'yi çağırdı, Hazreti Ali. Ey Ali dedi, eğer sen birini aday olarak seçmek isteseydin kimi seçerdin? Hazreti Ali dedi ki Osman'ı ya. Osman'ı seçerdim dedi. Peki dedi, Allah razı olsun. Osman'ı çağırdı. Ey Osman, eğer sen halifeyi seçmek isteseydin kimi seçerdin? Ben Ali'yi seçerdim dedi. Osman Ali'yi, Ali ise Osman'ı seçiyor. Daha sonra Abdurrahman İbni Avf sırasıyla Sad bin Ebi Vakkas'ı ve Zübeyir İbni Avvam'ı da çağırdı. Sizler kimi seçersiniz? Bizler Osman'ı. Genel ibre Osman'ın üzerinedir. Ve o günler dostlar Hazreti Ali kırk üç yaşlarında, Hazreti Osman ise yetmiş yaşlarındadır. Yaşın da verdiği bir tecrübeyle Abdurrahman İbni Avf'ın düşüncesi de Osman'ı seçmek üzeredir. Son gün toplanır insanlar ve istişare üyelerini de alarak Abdurrahman İbni Avf Mescid-i Nebevi'nin yolunu tutar. Ne, nerededir Ebu Talha? Çağırır Talha'yı. Al elli tane askerini Allah Resulü'nün mihrabının önüne gel der. Osman nerededir? Osman her zamanki gibi utancı, utancından mescidin en gerisindedir. Çağırtır onu, onu da yanına oturtur. Ali'yi de çağırtırır yanına. Kendisi de Allah Resulü'nün minberinin üzerine çıkar. Ve nereye çıkar biliyor musunuz Abdurrahman İbni Avf dostlar? O güne kadar hiçbir sahabenin yapmadığı Resulullah'ın basmış olduğu basamağa çıkar. Resulullah hutbeyi verdiği o basamakta hiç kimse oraya ayak basmamıştır o güne kadar. Ebu Bekir halife olunca bir, bir basamak aşağıdan insanlara hutbe verirdi. Ömer halife olunca Ebu Bekir'in bastığı yere de basmaz, bir basamak daha aşağıda dururdu. Ama o gün Abdurrahman İbni Avf ümmetin bu zor meselesi karşısında Resulullah'ın bastığı yere basıyor.
Ve bunun da gerekçesini anlatıyor. Ey insanlar, biz yeni bir halifeyi seçmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Ve ben en hayırlı olanı bugün sizlere söyleyeceğim der. Döner Allah'ın huzuruna, saatlerce dua eder sessizce. Hiç kimse Abdurrahman İbni Avf'ın neye, neye dua ettiğini, Allah'tan neyi istediğini bilmez. Sonra döner ve ey Ali der, şimdi seçeceğim insana biat edecek misin? Evet der. Ey Osman, benim seçeceğim insana biat edecek misin? O da evettir. Ve bendir Osman İbni Affan'ı ümmetin üçüncü halifesi olarak seçtim. Daha sözünü bitirmeden dostlar, Hazreti Ali ilk kez koşar, Osman'ın eline yapışır ve Osman'a biat eder. O anda mescitte ilk biat eden Hazreti Ali'dir. Ve daha sonra insanlar halka halka gelerek Hazreti Osman'ın eline tut, elinden tutar, Osman'a biat ederler. Artık Osman İslam ümmetinin Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kurmuş olduğu İslami otoritenin üçüncü halifesidir. İyisi mi dostlar, biz halife olan Osman'ın hayatını bir dahaki derse bırakalım. Burada şu temenniyle bitirelim isterseniz. Rabbim inşallah bizleri de Osman'ın yolundan gidenlerden eyler. Hayanın timsali olan Osman'ın, Osman gibi hayayı öğrenenlerden eder ve bu iffetsiz çağa, çağa hayayı taşıyanlardan eder. Ve bizleri de Osman gibi cömertliğin zirvesi olup Allah yolunda infak etmenin, vermenin, o yüce duygunun nasıl bir duygu olduğunu, imanın onunla nasıl kemale erdiğini bizlere de gösterir. Rabbim onların yolundan gitmeyi bizlere nasip eder. Allah'a emanet olun. Bizi de Rabb-u Rahim'imize emanet edin inşallah.